Hadi ya, çıksana artık. Kimya hocasınınki nerede ya? Kimya, kimya, kimya. Lütfen sınav soruları burada olsun. Hadi lütfen. Lütfen. Allah kahretsin ya. Nasıl açacağım ben bu dolabı? Hadi bakalım inşallah beceririm. Aa, sen miydin ya?
Ne yapıyordun ki?
Hiç. Hiçbir şey. Takılıyorum öyle.
Takılıyorsun. Kimya hocasının dolabının önünde hem de.
Hı.
Üstelik yarın da sınavımız var.
Hı.
Anlıyorum.
Hayırdır çocuklar? Burası öğretmenler odası. Ne yapıyorsunuz burada?
Hocam müdür bey bu kolileri buraya taşımamızı istemişti de. İşimiz bitti ama. Hadi Yasmin gidelim.
İyi günler hocam.
İyi dersler hocam.
Size Doruk'cum. Yarın sınav var. İyi çalışın.
Olur hocam.
Sağ ol. Sayende yırttım vallahi.
Şanslıymışsın. Ben olmasam kabak gibi yakalanacaktın. Niye böyle bir şeye kalkıştın?
Çünkü kimyayı kafam asla almıyor. Yani eğer sınav sorularını çalmış olsaydım bile geçemezdim. O derece.
Abart istersen.
Hayır cidden maalesef ki öyle almıyor.
Yani bence doğru insanla çalışsan anlarsın. Kimya o kadar zor bir ders değil.
Doğru insan dediğin kim mesela? Var mı bir önerin?
Yani bilmem. Mesela benim kimyam iyi. Asiye'ninki hepimizden iyi. Eğer istersen biz seni çalıştırabiliriz. 100 alma garantisi verebilir miyiz? Verebiliriz.
Üçümüz mü çalışacağız yani?
Bence gayet mantıklı. Ne dersin?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.